YouTube, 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 YouTube. YouTube arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Turenar Tayfa hepiniz hoş geldiniz. Hocam duygulandınız. Turenar Tayfa arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Eski serilerimize, simülatör serilerimize. Hocam ağlı.
Evet. Duygulandınız.
Duygulandım. Duygulandım çünkü biz simülatörlerin kralıyız.
İmparator.
Yani Tukan abi bir, ben iki. Tabii canım. Eray'mış, Barış abiymiş falan. Geç.
Bak, bu benim en gıcık kaptığım şey.
Şimdi kankalar hepiniz hoş geldiniz. Car Garage Simulator, Car Parking, Parking Garage Simulator oynuyoruz. Bildiğiniz otopark simülatörü. Otoparkçı olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen oyuna geçelim artık. Çok uzattık çünkü küçük, ruhsatsız bir otoparkla başlıyorsun. Araçları yerleştir, müşterileri kaçırma, ödemeleri aksatma. Her şey sınırlı olabilir ama verdiğin kararlar önemli diyor. Hemen dükkanı açalım. Oyda. Oyunun sesi çok mu bilmiyorum. Telefon çalıyor. Açtım telefonu. Selamünaleyküm.
Hayırlı olsun.
Ayda Türkçe seslendirmiş.
Güzel iş kurmuşsun. Ama herkes bilir ki bu sokaklarda kimse tek başına iş yapmaz.
Hocam biz mafya mı? Sen mafya mısın?
İki üç gün içinde selam vermeye gelir.
Dayı bir şey diyeceğim. İlk günden mafya bak.
Bizim payımızı unutma.
Ayda ilk günden beni lan bak bana racon kestireceksiniz. <clears throat> Şimdi selamünaleyküm aleykümselam. Dayı bize iş koydular. Ben bize iş koyanın sonu iştir. Ben size söyleyeyim.
İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Kulübedeki tahtaları sökülüyor. Hemen söktüm abi. Dur içerisi pis. Niş. Hemen bir temizliğimizi yapalım. Otopark simülatörüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen abone like. Bir şeyler atıyorsunuz. Bak kış üşürsünüz diye kalorifer falan yakıyorum yani. Bunlar hep elektrik masrafı. Şimdi hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz abicim? Hemen çöplerimizi möplerimizi temizliyoruz. Nasıl bırakıyoruz lan bunu? G ile attım babacığım. Çöpe hop. Serisinden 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 güzel bir dükkan olacağını düşünüyorum. Oyunu buraya kadar oynadım ve oyunu gerçekten beğendim. Ee, oyun güzel iş olacak gibi. Bakalım hangi arabalar var. Bu ne? Bunu da tabelayı da koyduk. Hop tabelayı da koydum. Selamünaleyküm. Şimdi diyor ki sandalyeye otur. Otopark ücretini ayarla diyor. Oturalım babacığım. Selamünaleyküm. Ee, otopark ücreti üç lira mı? Önerilen ücretten fazla gidersen müşteri gelmez. Önerilen ücret on beş yirmi beş. Abi açılışı özel on beşiz. Açılışı özel on beş. Açılışı özel on beş. Bir gün on beş. Bir dahaki gün fiyatı artar vallahi. Bugün gelen geldi. Ne diyor babacığım otopark ismi? Ee, Ture Park. Ture Car Park. Arabanı park et. Bu. Arabanı dur. Üçkağıtçı otoparkçı. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Üçkağıtçı otoparkçı. Aa sığmadı. Üçkağıtçı oto.
Varsa bir derdiniz galerime bekleriz.
Güzel, güzel, güzel. Büyük ekrana sığsın şöyle. Büyüt ha. Güzel. Hadi bakalım. Lan özlemişim lan simulator oyunlarını. Arc Raiders oynuyoruz. Canlı yayınlarda oynuyoruz. Her gün canlı yayında yapıyoruz. Hepinizi bekleriz. Ancak ve lakin hep birlikte bir şeyler yapmamız lazım. O yüzden beğenmeniz lazım. Şimdi onu bunu bırak. Vantilatörümüz var. Bu ne? Fiş keseceğiz. Hop. Niş. Tabelaya gidip işletmeyi aç diyor. Nasıl kalkacağım ayağa hocam? Hocam? Hocam ayağa kalkamıyorum hocam. Hocam.
Aa, o çok zor bir kalkış sistemi hocam. Öyle bir bunu yokuş kalkış desteği lazım. Şimdi ne diyor? Tabelayı aç diyor lan. Dükkanı buradan koydum. Sadece üç dört araçlık boş bir alanda elinde sopayla başladın. Ne ruhsat var ne sistem. Değnekçilikten mafyaya kadar her şey bu otoparkta diyor abi. Mafyaya bulaştık. Bekle dur. Ee, ne diyor? Herkesin gözü sende. Geceleri hırsızlar araçları soyuyor diyor. Anam gündüz mafya geliyor diyor. Bura bizim diyor diyor. Belediye ise para bekliyor diyor. Oğlum biz sıçmışız kanka. Bir kapatıp gidelim dükkanı. Kamera mamera dak diyor. Şimdi selamünaleyküm ablacığım. Hoş geldin. Yaren Hanım gelmiş. Buyurun iki saatlik. Oo, manita doblosu ne iş? Lan doblo iş. Kaç modeldi bu? iki bin altı. Güzel güzel. iki bin dokuz mu? Pardon iki bin altı anlamışım. Şimdi şuradan iki saatlik bir otomobil toketi. Şşt. Oy bak şu sistem güzel ama. Anam dur dur sistemi överken teşekkür ederim. Müşteriden anahtarı al diyor. Dayı bu anahtar manahtar ne iş? Anam ana. Doblo anahtarı. Haydi bakalım ne iş? Arabayı düzgünce park et diyor. Ay anam. Kamera mamera. Baba Doblo'nun içine uğraşsa yapıyormuş abim bak. Doblo'nun içine uğraşsaymış biraz daha yapıyormuş. Cilet. Anam güzel kamera açıları. Ya şu açıda mouse'u döndüremiyoruz değil mi? Hadi bakalım. Oy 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 oy. Ama bir şey diyeyim mi sana? Çok tatlı. Çok tatlı. Abicim bak araba nasıl park edilir otoparka? Bak şu şekil park edeceksin bak. Erkekler ikiye ayrılır. Arabayı geri geri park edenler ve arabayı düz park edenler. Ah, ah vuruyordum az da. Tamam güzel. Hop dedin. Ayda. Anahtarı as diyor. Abi bildiğin otopark simülatörü ya. Çok beğendim. Bu, bunu beğendim. Buyurun. Yarın Hanım. Neyiniz vardı efendim?
Hmm.
Barkodu sol tıkla basıp tutup okut. Ablam ne vardı senin? Anahtar mı? Abla şimdi park ettim daha. Şimdi park ettim daha mı ben arabayı? Peki. Buyurun.
Have a
Görüşürüz. Parayı aldık mı lan? Abla. Abla. Müşteri gelince. He, müşteri buraya mı gelecek? Müşteri buraya mı gelecek? Hadi bekliyorum. Anam anam anam. Barkodu okut, para üstünü al. Ablam buyur hoş geldin. Şöyle bir camı açayım. Barkodu alayım abla şöyle. Güzel. Kaç paraymış ablacığım senin hesabın bakayım. on beş liraymış. Şu yirmi beş lira vereceğim. Şurası çok zor ya. Ablam şöyle buyurun. Görüşmek üzere, yine bekleriz. Yine bekleriz efendim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. üç adet doğru bilet ver, müşteriden ilgilen diyor. Müşteriden ilgileneceğim. Ancak müşterinin gelmesi lazım hocam. Müşterinin ilgilenmesi, müşterinin gelmesi lazım. Buradan beklemem lazım ya. Hadi araba gelsin ya, iş yapalım ya. Otopark açtık. Buyurun her... Aa pislenmiş. Güzel, böyle böyle icatlar da vardı. Bu Halloween havasını anlamadım dayı biz. Dur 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 dur. Abim ya ablamın arabasından yağ dökülmüş. Hemen geldim. Ay jilet iş. Golf. Abla örümcek ağı falan lan derinsin ha. Dur bakayım kaç istiyor? üç saatlik istiyorsun. Hemen ablama bir üç saatlik ticket. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Oyunu beğendiniz mi? Yağmur Hanım. Yağmur Hanım anahtarlarınızı alın.
Have a nice day.
Ya destek. Görüşürüz. Uş, spor mi por lan ne biçim lan? Ay.
Ya kalkmıyor değil. Ama cilet. Golf cilet. Tut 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 tut. Abi biz, biz de arabayı böyle park edeceksin değil. Arabayı geri geri park etmeyen erkek. Bunun içi nasıl lan, bakmadık. Doblo'yu değil de bunu yapmış. Arabanın içi dehşet. Yani E T S'de yok lan bu. E T S'de yok lan bu. Ne biçim? Anam. Anam. Ver bizi. <laughs> Şimdi buyurun abicim, buyurun ablam. Yağmur Hanım. Anam bu kim lan?
Abi bana hmm, yani unuttum.
Ne? Ne oluyor lan?
Neyse boş ver.
Muhittin.
Sen işine bak.
Kapat şu müziği Muhittin abi. Sen de bir üçkağıtçılık var ama neyse. Sakın buraların etrafında görmeyeyim, dükkanın etrafında. Efendim buyurun, hoş geldiniz. Aa adam gitti lan, beklemedi. Abi gel, aldım abi. Aa, lan oğlum lan senin vurunca bayarım şimdi seni. Para mı çaldı lan? Arabanın anahtarını falan çalmışsın oğlum oradan. Lan ne oluyor lan? Hello'unuz. Hello'un. Hello. Abim geldim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne bugün golfe mi çalışıyoruz? üç saatlik çıkıt. Hemen. Buyurun efendim. Buyurun Yavuz Bey. Teşekkür ediyorum. Araba anahtarını da teşekkür ederim. İyi günler efendim. Bu mu o mu? Dun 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 dun. Anam lan müşteri yani müşterinin arabasına çarpıyor. Kanka aynalarımız çalışıyor mu? Ama böyle geri geri park edilmez ki bu. Kanka şimdi bak. Durun ya. Kamera ayarlarından park edemedim arabayı. Hop. Çıkışt. Güzel. Bunda da aynı şey mi yazıyor? Lan o arabanın anahtarı demiş. Efendim hemen geldim efendim. Yavuz Bey'in araba anahtarını şöyle koyalım. Hemen geldim efendim. Gitmeyin. Gitmeyin. Hemen geldim. Buyurun. üç saatlik bilet hemen bastım. Çıkışt. Buyurun. Buyurun. Buyurun Clara Hanım. Hoş geldiniz. Bekleriz. Yine bekleriz. Teşekkür ederiz. Dun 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 dun. Ben bir geçeyim mi abla? Şu anam adım. Aa, sürttük mü siz yeni diyorsunuz? Hiç sürtmedim kanka. Hiç gram sürtmedim. Professional bir park sistemi bu. Bir de bunu böyle park edelim bakalım. Bunu da böyle park etmiş sayalım. Bu arabanın içi nasıl? Kötü. Golfleri ayrı özenmiş. Kesin arabayı yapan abinin... Aa, arabayı otomatik geri geri park ediyor. Güzel. Dur Clara Hanım'ın anahtarını da şöyle takalım. Buyurun Yağmur Hanım. Yağmur Hanım hemen anahtarınızı verdim. Buyurun. Buyurun buyurun Yağmur Hanım buyurun. Araba sizin. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz efendim. Şimdi bize yarın marın şey gelecek. Şu örümcek ağları ne iş? Halloween işi mi? Durun efendim. Hemen geldim efendim. Hemen geldim efendim. Bekleyin efendim. Buyurun. Ablacığım olmuyor. Anam. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Bak bir, bir şey diyeyim. Bir halt yediniz ha. Bir halt yediniz. Kaç para verdin ablam sen bize? Şimdi sana on iki lira verecekmişiz para üstü. Ay yanlış oldu. Ablacığım şöyle buyur. Görüşmek üzere, yine bekleriz, yine bekleriz, yine bekleriz. Ama siz arabanızdan yağ dökülüyor efendim sizin. Böyle olmaz ki. Ben her arabanın arkasını temizleyemem ki ya. Ama böyle olmaz ya. Buyurun. Kim geldi efendim? Buyurun efendim. Yavuz Bey hemen anahtarlarınızı teslim edeyim. Yavuz Bey arabanıza siz geçin. Y tuşuna basıp geceleri daha az araç gelmektedir diyor. Oy, şu Mercedes'in parasını da alalım lan gelmişken. iki saatlik fark. Şşt. Hanımefendi buyurun. Buyurun hemen geliyor. Şu golfü bir yollayayım. Abim senin biletini şöyle bir okutalım. Niye okumuyor?
Heh. Abim yüz otuz üç lira. Yok. kırk beş lira sizin. Dur yanlış oldu abim, aman. Aman mahvolmayalım. Şöyle seksen sekiz lirayı siz şöyle takdim edeyim. Yine bekleriz efendim. Almam gereken bir araba var. Ablacığım anahtarını alayım. Teşekkür ettim, yine bekleriz. Ay kaç model bu Mercedes? Bilen çıkar mı? Arabaların farlarını falan yakabiliyoruz. Ay dun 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 dun. O zaman madem öyle biz şöyle çekelim. Çünkü bu otomatikmen arabayı geri durduruyor. Bu ne? Bu ne? Tamam, anahtar. Şöyle mezine hop bıraktım. Buyurun Clara Hanım. Clara Hanım. Arabanızın anahtarını böyle buyurun. Yine araba geldi. Hani geceleri araba gelmiyordu lan kanka lan. Abiciğim kapattık ya. Almıyorum. Ya bir de çöp. Abla beni çiğnedin ya. Abla beni çiğnedin. Mouse, mouse da gitti uçtu bir yerlere ya. Ablam beni çiğnedi. Ama o arabanızın altından çöp atmayın efendim. Buyurun efendim. Abla şöyle okutayım. Evet. Sizin kırk beş lira efendim. kırk beş lira hemen veriyorum para üstünüzü. Şöyle buyurun. Görüşmek üzere efendim. Yine bekleriz efendim. Yine bekleriz efendim. Dur. Bölümü kapatacağız. Ama müşteri gitsin de şu arabayı verelim ya. Şu arabayı yollayıp öyle mi gidelim diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Öyle yapalım hadi. Siz abone olup beğenmeyi unutmadınız değil mi? Bu serimiz bizim Car for Sale serimizi izlemeyenler için de mutlaka aşağıda bulun oynatma listelerinde. İnanılmaz bir seri. Şimdi neyse siz abone olmuşsunuz zaten. Ben gördüm abone olduğunuzu. Ya bu ablam gelmeyecek mi? Bu ablam arabayı bıraktı gitti bize ya. Lan şu arabanın anahtarını alalım da kanka. Şu arabanın anahtarını alalım da şey yapalım ya. Aslında gezmeye de gidebilirmişiz he. Mercedes'in içi nasıl? Oy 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 oy. Güzel. Ablacığım buyurun, arabanıza bakıyordum ya. Kusura kalmayın vallahi Selma Hanım.
Have a nice day.
Have a nice day Selma Hanım. Kanka bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra biletin fiyatını arttırdım. yirmi beş. Müşteri gelme olasılığı azalır. yirmi, yirmi, yirmi lira yaptım efendim. Bu saatten sonra böyle. Buyurun. Şöyle okutayım abla. Senin yirmi lira yapmış. yirmi lira yapmış. Şöyle alayım. seksen sekiz liranızı hemen veriyorum efendim. Şöyle mesela buyurun. Yine bekleriz efendim. Anam, anam, anam. Telif olduğu için koyamayabilirim ama bir daha çalıştıralım mı? İnşallah telif yemez ya. Oğlum çok iyi olaymış lan. Oğlum muazzam olaymış, muazzam. Güzel. Hadi Y tuşuna basalım bir sonraki güne. Uyumadan önce otopark kapatmalısın. Otopark kapat. yüz seksen beş lira kazanmışız kankam. Güzel. Şimdi burada yeni şu ablam niye orada duruyor bana öyle bakıyor ya? Kulübeye git, bilgisayarı aç. Anam drop yedik. Ne oldu ya? Buyurun.
Abi kolay gelsin. İş arıyorum.
Teşekkür ederim.
Ağacın altında otur çağır.
Vallahi eleman kral eleman alamıyorum. Teşekkür ederim. Ben haber ederim sana bir şey olursa. Bak büyük şikayetçilik sesi geliyor.
Sağ ol abi. Şimdi güzel Türkçe seslendirmeye bayıldım. Yükseltmeler paneline gir. Post cihazı. Post cihazı alalım. Satın alındı. Temassızımız var artık. <laughs> Güzel. Temassızımız var artık. Şimdi o zaman dükkanı bir açalım. Park düzenleme. Onlar daha gelecek. Şuradan hemen dükkanı açtım babacığım. Şimdi müşteri bekliyoruz. Şu amcam gelecek. Aa, araç tamir yeri var orada. Dükkan açıkken gidelim ama araba gelir. Tamam, gelirse de gider. Araba tamir alanı ne iş kanka? Selamun aleyküm. Aa, buraya girebilsek çok güzel olurdu. Burası çok iyi lan. Early access yakında diyor. Güzel. Otoparka müşteri gelmiş. Ayda kim gelmiş bu? Elif Hanım hoş geldiniz. Elif Hanım gerçekten nostaljinin dilinden anlıyorsunuz. Yani nostaljinin kralı şu araba. Gemi. Yürüyen gemi. iki saatlik bilet hemen vereyim efendim. Hop dedim şöyle size alamam ablam olmadı bir dakika şöyle vereyim. Anahtarları rica edersem teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Lan ne biçim lan. Lan ne biçim uzun far kısa far diye de ayrılıyormuş. Mercedes'in içi. Lan tam Mercedes ha. Tam Mercedes. Yürü bakayım diye. Dın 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 dın. Bir dakika. Şöylemesine Mercedes'imizi de çektik diye. Güzel. X P'mizi de topluyoruz bir taraftan ama oyun muazzam. Her gün aynı bir şarkı çalıyor. Ah lan bu şarkının ismini bilen var mı lan? Müşteri mi geldi, ne oldu lan? Lan hırsız geliyor lan. Lan. Lan arabanın stopunu çaldı lan bu. So sopayı al diyor. Sopayı al. Sopayı sopa sopa sopa. Lan lan hırsız lan. Buna. Lan. Çaldı mı lan stopunu? Vallahi müşteriye ne deriz ondan sonra ya? Havada bir şeyler uçuyor lan kanka. Lan kanka bana kafama geliyor lan kanka bu. Çaldı mı lan harbiden? Hay efendim geldim efendim. Durun efendim geldim efendim. Gitti. Müşteri gitti. Şu kral ne yapıyormuş burada? Günlük beş T L'ye işe al diyor. Para mı lan bu? Ama çalıştırmam şimdi seni reis. Kendi ekmeğimizdeyiz ya. Bu ne? Abicim Şahin Doğan bir şeyler gelmiyor mu? Hep bir araba mı şey yapıyoruz biz? Buyurun. Buyurun Maria Hanım. üç saatlik biletinizi hemen takdim ettim efendim. Buyurun efendim. Anahtarları da rica edersem. Hemen isteyiz efendim. Güzel. Teşekkür ederim reis. Lan kayış gibi Mercedes'e vurarız falan. Baba tekte sokmayan erkek. Arabayı tekte sokmayan erkek. Dur bir Mercedes daha geldi. Elif Hanım hemen geliyorum. Arabanızı takdim edeceğim ancak şu adamı bir alalım. Buyurun efendim.
<laughs> Az önce bir müzik sesi duydum. Açsana şu radyoyu da dinleyelim.
Kral lan ayıp ediyorsun. Açarız lan radyoyu. Ayı, açarız lan radyoyu. Dinle. Ah yavrum benim lan. Lan başka lan lan. Dur be geldik bir adam. Bir saatlik otopark. Aa şu abla parayı vermeden gitmesin lan sonra. Abla geldim geldim dur. O adam gitsin. Buyurun. Buyurun efendim.
Ana müşteri kaçtı. Lan lan gitme lan. Lan nereye lan? Lan lan yürü bir bul yakala lan bunu. Lan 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 çarptı lan. Lan gitti lan müşteri lan kanka. Elif Hanım bizi dolandırdı kanka. Elif Hanım bizi dolandırdı. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bayağıdır dolandırılmamıştık simülatör. Anam anam anam. Onu bunu bırak kanka. Şahin geldi lan. Ne biçim? Ne biçim? Şura kaç para verirsiniz temiz? Yorumlarınızı bekliyorum gençler. Kaç para? Temizinden. Buyurun dört saatlik hemen size verdim efendim. Şöyle misin efendim? Buyurun. Araba anahtarına bakayım, Tofaş anahtarı mı?
Day.
Harbi Tofaş anahtarı lan kanka lan. Aa hello tavana bak. Ay lan başka ha. Baba olsun. Olsun olsun Şahin olsun Doğan olsun. Ne biçim lan kanka lan. Şimdi güvenliği arttırmamız gerekiyormuş. Kanka bak, piyasacı bir Şahin veya Doğan'ınız varsa ve piyasacıysanız olay şudur babacığım. Gelirsin, gelirsin. Tam düz park ettin mi? Takarsın bire, indirirsin. Aa Şahin içi nasılmış? Lan adamlar Şahin içini yapmış ama karanlıkta bakamıyoruz. Çok iyi, güzel güzel. Beğendim. Güzel lan, oh gibi duruyor lan kanka. Oh. Buyurun. Kim gelmiş? Maria Hanım gelmiş. Maria Hanım aracınız buyurun efendim. Kanka güvenliği arttır diyor ya. Güvenliği nasıl arttıracağız lan biz? Biz bugün hiç satış yapmamışız. Abla zaten bizi dolandırdı. Gün bitti ya. Buyurun, temassız mı efendim? Temassız geçebilirim. Post cihazını tut. Temassız var ablacığım. Dur şöyle. Temassız var ablacığım, alayım. Olmadı ablacığım. Neresinde tutacağız lan kartı bunu? He şöyle mi? Kart ödemeye geç. Olmadı. Bunu da buradan alamıyoruz. Heh lan şimdi okudu. Ablacığım temassız geçtim. Teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz efendim. Müşteri falan gelmiyor mu ya? Müşteri falan gelmiyor mu ya? Hemen bir temizliğimizi yapalım dayıcığım şöyle bir. X P level kasalım. Şu görevi tamamlamadan bu bölümü bitirmem. Mafyayı bekliyorduk. Mafyanın gelmesi lazım. Şu hanımefendi de gelmiyor. Otoparkı kapatalım. Şu araba içeride kalsın. Güzel. Bitti bugün. Heh. Haydi bakalım. Dükkanımızı da açtık efendim. Müşterilerimizi bekliyoruz efendim. O zaman bir sabah sabah bir müzik dinlemedik mi? Aynen hiç. Vay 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 vay. Kırmızı doblo abim. Buyurun üç saatlik hemen vereyim abim. üç saatlik hemen sana şuradan. Teşekkür ederim reisim. Abi anahtarları da rica edersem teşekkür ediyorum.
Have a nice day.
Ana adamın önünde çarptık lan arabayı. Bu, bu adam bize az para verir. Ne oluyor lan?
Otoparka müşteri geldi diyor. Hemen geldim efendim. Buyur abicim, ne diyorsun? Tamam reis. Bekle dur, arabanı vereceğim az sonra. Nehir Hanım'a hoş geldiniz. iki saatlik hemen ticket'ınızı keseyim. Buyurun.
Yeah.
Buyurun. Otopark doldu ya. Bir anda otopark doldu ya. Ne oldu lan? Mafya geldi lan. Ma buyurun.
Bu otoparkta dönen para bize ait.
Ayda. Nasıl?
Cebini istediğin kadar doldur. Bize hakkımızı vermeden olmaz.
Bak. Abi özür diliyorum.
Kimse bizim çöplüğümüzde iş çeviremez.
Ama bu yaptığınız terbiyesizlik.
Paranı düzgünce ver, yoluna git.
Bu terbiyesizlik ya. Rüşvet ver. Siktir git, ödeme falan yapmıyorum. Ne diyorsunuz? Yapmıyorum lan size ödeme falan.
Direnmek istiyorsun. <laughs> Tamam.
Direniyorum lan size. Evet.
İki gün sonra tekrar geldiğimde işler farklı işliyor olacak.
Ba- gel bekleyeceğim.
Ayağını denk al.
Bekleyeceğiz. Siz hepiniz Fatih Teklen. Yine bekleriz. Tamam bey, hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Tamam işte bunlar böyle. Bunlar burayı şey yapmışlar. Hemen otoparkı konmaya çalıştılar. İyi vermez mi? Yemezler dayı. Buyurun. Buyurun. Have a nice day dayı. Abla çok korkunç ya. Hadi bakalım. Üçüncü günümüz ve son günümüz. Bakalım şu üç postu da tamamlayınca ne olacak? Başımıza neler gelecek? Abim buyurasın. Hemen şöyle bir okutayım. Güzel. Kartı boz cihazını sürükle. Evet. Şöyle alayım. Abla temassız yok mu? Gözünü seveyim temassız. Artık temassız çalışıyoruz ya. Gözünü seveyim yapma ya. Lütfen temassız abicim. Temassız. Allah uğraştırmayın bizi şifreyle mifreyle ya. Hatta bugün son gün şu elemanı da işe alalım ya. Serinin devamının gelmesi istiyorsanız da kankalar beğenmeyi falan filan unutmayın. Kral. Çalışalım. Bu adam niye şey yapmıyor, bize tınlamıyor kanka? Aa, Sofya Hanım geldiler. üç saatlik park yeri istiyorlar. Buyurun Sofya Hanım. Ne oldu? Ne hareket yapıyorsun kız?
Have a nice day.
Have a nice day, have a nice day. Bir tane daha temassız geçince bu görev tamam. Mesela orası tam yeşil olmayınca ne olur acaba? Bir şey olmuyormuş. Buyurun. Nehir Hanım'ın arabası, hemen şöyle Nehir Hanım vereyim.
Have a nice day.
Have a nice day Nehir Hanım. Jonas. Mesela Jonas'a Sofya'nın arabasını verirsek müşteriye ait değil diyor. Tabii buyurun. Buyurun buyurun efendim. Vallahi iyi işliyor. Bir müzik koydum o zaman müşterilere. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Şöylemesine. Da yine bekleriz efendim. Temassız. Nasıl temassız yok ama böyle olmaz arkadaşlar. Tamam, bu görev bitti. Güzel. Otopark, tüm otopark yerlerini doldur falan filan diyor da onları isterseniz ikinci bölümde bir bölüm daha oynarız. Bakalım ikinci bölümde ne olacak, onlara da göz gezdiririz efendim. O zaman izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Biz buralardayız. Biz Turenar'ın devamı Tura Official'dayız efendim. Sizleri de bekleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu bölümü de sonlandıracağım burada.
Ee, bir dahaki bölümde kaldığımız yerden çekersen devam edelim. Çünkü bilmiyorum başımıza daha ne gelebilir. Oyun henüz erken aşamada, demoda, yakında çıkacak. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere, yine bekleriz. Buradan herkese selamlar var. Bye bye.